Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kuzenim Gil'le PKX'de saklambaç oynayacağız. <laughs> O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi kuzenler kim saysın?
Sen parmak kaldır.
Yok.
Tamam arkadaşlar, gönüllü olarak ben saymak istiyorum.
Yok, ben sayarım ya.
Sen tamam, sen gel, sen say o zaman.
Ben sayıyorum abi ben.
Berkay hızlı kişiye
1, 2.
Bir dakika sus. Arkadaşlar yalnız 60 saniye var. 60 saniyenin içinde saklanamazsanız elenirsiniz.
Sen neredesin?
Ben saklandım Efe.
Ne olsun?
Aha Efe, ben seni gördüm.
Biliyorum.
Açayım mı?
Arkadaşlar 59, 58, 50. Ay kafa. Son.
Beni kimse bulamaz.
Bitti. Açabilirsiniz Zümra. İnşallah ebelemez Zümra beni.
Beni bulamaz ki.
Bir dakika, hatta ben kendimi gizleyeyim ya, değil mi?
Beni bulamaz bile.
Gizleyeyim kendimi. Bekle dur. Ben Zümra'nın önünden geçeceğim arkadaşlar şimdi. Aha Zümra. Zümra seni görüyorum.
Ben kimseyi görmüyorum ve çok gizli bir yerdeyim.
Zümra ben seni gördüm bu arada. Ya şu sesi kapatın.
BERKAY çık. Ebe. Ebe dedim seni.
Ben neredeyim?
Neredesin lan sen? Az önce neredeydin? Buradaydın. Berkay'ı kaybettim.
Reklam çıktı bana.
Bir dakika durun arkadaşlar.
Tum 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 sahur.
Ya
Berkay sen neredesin?
Ebe. Efe abi ebe.
Lan nasıl beni görmeden?
Ebe.
Ben görmeden şey yapıyorum.
Züm. Bir dakika bakacağım.
Şaka yapıyorum.
Uyduruyor ki. Vay oyunda Baba diye daha biri var.
Arkadaşlar boş.
Baba diye biri daha var.
Ebe! Zümra'yı ebeledim Zümra'yı. Ebe yerine gel. Ebeledim.
Ben de geleyim mi?
Şu an boş burası Efe.
Şimdi şurada var ya, çok gizli bir yer.
Aa.
BERKAY benim yerime baksana.
Yanına geleceğim, bekle.
<laughs> Gel. Kimse bulamaz.
Bir saniye. Zümra neredesin? Aha ben seni ebeledim Zümra.
Aa bilmem zaten.
Ben Efe'nin yanına gidiyorum. Bir saniye.
Mega.
Oha Efe. Zümra beni de kaybetti. Arkadaşlar ben niye böyle duruyorum?
Aklımı sen koru ya Rab.
Bir saniye durun.
Ben de kaç planı hazırlıyorum.
Efe gelsene.
Sen neredesin ki? Hayır.
Ya ben niye böyleyim?
Ben nerede olduğumu bile bilmiyorum.
Ya bir dakika, iksirim var mı benim? İksir.
Bende var.
Gel de vererek.
Ama atamıyorum.
Veremezsiniz ki. Bu PUBG değil.
Uy, ben çok gizli bir yerdeyim.
Bir dakika arkadaşlar.
Efe benim olduğum yere baksana ya.
Tamam Efe, artık sen bence yerinden çık çünkü video uzuyor.
Yok çıkmasın.
Bak bak. Evet sen de yanıma gelsene.
Bir dakika. Bakayım. Oha!
Rüyasında bul de ben orada.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence Zümra'ya bir not vermeliyiz. Zümra ben biliyorum bu arada. Söyleyeyim mi?
Ne söyle.
Öyle.
Havuzun içinde.
Ya.
Sen bak bir tek şey verdim bak.
Açarım camımızı.
Havuz mu diyor?
Allah uzun.
Havuz havuz. Deniz deniz.
Bana ne havuz? Aha.
Okulun yanında.
Yok. Yok orada.
Okulun yanında diyorum.
Yok yok.
Zümra okulun...
Abo.
Ben videoya böyle mi devam edeceğim?
Neredesin ki sen?
Efe senin yerini var ya. Efe sen beni takip etsene. Efe seni görüyorum.
Yerin altındayım oğlum, ben nasıl göreyim?
Efe gel beni takip et. Efe.
Neredesin?
Gel gel. Suyun altındayız Efe. Gel.
Abo ben hepsi burada kimse olamaz lan. <laughs>
Efe aşağı.
Ben sizi arıyorum.
Ne oluyor?
Efe.
Abo.
Efe aşağı atla.
Niye?
Efe aşağıda gizli bir bölüm var.
Yemin et.
Gerçekten de.
Allah ekber. Oğlum ben dünyadan aşağı düştüm. Hayır.
Lan yere düştüm.
Ben dünyadan aşağı düştüm. Kaçıyorum dünyadan. Yakalandım inşallah. Ben şu anda bir kaçıyorum.
Ya siz neredesiniz lan?
Ben Zümra'nın yerini bile bilmiyorum. Geziyorum ortalıkta. Böyle Zümra yok.
Neyse.
Ben evlerin o tarafı arıyorum.
Evlerin tarafı var ya. Aşağı kaç.
Arkadaşlar bu arada beni 52 abone yaptığını 50 pardon 50 bin yok 50 bin diyorum ya. 52
BERKAY, Zümra benim olduğum yeri arıyordu. Bir kaçtım. <laughs>
konuşabilir miyim? 52 abone yaptığınız için aşırı teşekkürler.
Ben ki bütün evlere girip bakıyorum.
Efe artık gider misin?
Bütün evlere girip bakıyorum.
Ani. Bütün evlere.
Biz hayır hiçbir yere giremezsiniz. Girmek yasak.
Merhabalar.
Efe tamam artık çık. Ben ebe olacağım.
Merhabalar. Niye? Geç.
Evet.
Efe ben ebe olacağım. Çıkar mısın?
Ebeledim Efe abi ben.
Zümra sen neredesin?
Neredeyim ki ben? Neredeyim ki?
Tam karşımdasın.
Neredesin ki?
Efe abi yalancı. Çok
Çok yalan. Sen beni bile görmedin ki.
Yalancı.
Aynen Efe abi.
Yalancı.
Çok yalancısın Efe abi.
Çı.
Robotun karşısına gidin deme.
Ne?
Yalancı.
Oğlum ben neredeyim? Zümra nereyi söylüyor?
Ben senin ses kaydından gördüm.
<laughs> Ses kaydından.
Oğlum ben ne?
Senin sesini kapattım.
Arkadaşlar ses kaydı diye bir şey yok bu arada.
Ya ben çıkıyorum ya. Ben
Ya ben ebe olacağım. Tamam hadi. Zümra ben ebeyim. Şu kırmızı şey var ya, orayı sayıyorum.
bizim yanımıza gel. Benim saydığım yere say.
Ben saklanıyorum.
Tamam o zaman. Tamam siz saklanın, ben sayıyorum oraya.
Saklanıyorum.
Arkadaşlar da var. Ben hile yapmayacağım.
Sen hile yaparsın.
Siz bilirsiniz.
Hile yapan.
60'a kadar sayıyorum. Saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arkadaşlar yalnız bu arada evlerin tarafına geçmek yok ha. Hiçbir yere girmek yasak. Okula falan, robotun içine falan giremezsiniz.
Oğlum sen de.
10. Hayır. Sadece bu kısmı geçebilirsiniz. Ev kısmına gelemezsiniz.
Ondan sonra yani.
Son 20 saniye.
Ama ben saklandım.
Efe saklandı mı?
Saklanıyorum.
Tamam. Arıyorum size. Başladık. Ben şunu zümra sandım. Bir saniye.
Beni çok hızlı bulacağınız yerde.
Ne bileyim arkadaşlar. Oha. Çüş. Uyku ayıcı var. Binek. Bir dakika dursana, sana istek atacağım.
Berkay ben sakladım. Nereye saydığı yeri bilmiyorum ki. Benim saydığım yer
Robot.
Biz sobeleyebiliyor muyuz?
değil mi?
Evet.
Nerede peki? Nereye saydın sen?
Robotun kapısının önünde.
Tamam.
Bir dakika ben burada.
Ama orada durmak da yok ama bakma.
Yok ben burada orada durmuyorum.
Ebe.
Aa! Zümra'yı gördüm. Zümra! Zümra! Ebeledim Zümra.
Hayır ben ebeledim. Ebe dedim.
Bir dakika dur. Hayır arkadaşlar, kim ebeledi bence?
Beni göremedin.
Hayır ben ebeledim. Berkay hayır ebeledim.
Ben ebeledim, ben değil.
Yalnız. Hayır ben Zümra'yı ebeledim.
Hayır ben ebeledim.
Zümra ben seni ebeledim.
Ben ebe dediğimde sen aa ebeledim dedin.
Zümra ben seni ebeledim ya.
Berkay ebe.
Neredesin?
Kapının önündeyim.
Ben de ebe demiştim.
Zümra ben seni ebeledim ama.
Lan deli dedi çocuk.
Tamam o zaman. Ay, Efe sen ebe ol.
Evet.
Niye?
Sen hiç almadın.
Efe ikimiz olduk.
Bana ne oğlum, ben hiç kaybettim.
Hayır öyle.
Tamam lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Yavaş say.
Arkasına bakma.
8, 9, 10,
Zümra ben çok güzel bir yere saklanacağım.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, Hayır.
Zümra beni takip et.
Son 20 saniye. Son 1 saniye. 0.
Aa!
Tüm tavuğu.
Bombardino.
Berkay gördüm. Berkay gördüm.
Neredeyim?
Robotun solunda.
Aa, ya Zümra oraya ben gidecektim.
Evet. Adam ol. Luna Park şeyinin arkasındasın. Ha gördüm. Bak oradasın. Ebeledim.
Öf, Efe seninki çok kolay oldu.
Valla. Bunlar orada biliyorum.
İlk önce BERKAY dedim.
Ya benim kafam niye var?
Zümra da hakikaten altındaki kafa göre Ama daha güzel.
<laughs> Aynen ha.
Ama daha güzel saklanma şeyini koymuş.
Ya tamamen kendim.
Ebe.
Nasıl?
Hayır. Seni ebeledi ya bu.
Ebelemedi geldi.
Ebeledi seni.
Tamam BERKAY dedi ilk önce BERKAY ebesin.
Berkay diye ben sen orada görmedim hatta. Nerede?
İlk kimi gördün Efe? Tamam.
He.
Senin kafanı gördüm BERKAY valla.
Say. Say.
Ya benim kafam. Ya tamam sayıyorum.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Senin saçına bak.
Kayıptın.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32,
Tamamdır saklan.
Kapının önüne
Ben saklandım.
33, 34, evet, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49,
sayıyorsun değil mi?
Son 2 dakika.
50. Önüm arkam son saklanmayan ebe. Aa Efe gördüm ebe. Efe seni gördüm ki. Kaçamazsın gel.
Lan ben neredeyim ki oğlum?
Ay gördüm ya seni. Aşağı atladım. Aa! Aa! Zümra git. Zümra. Zümra gitsin. Ebe. Zümra ben ebe sen gördün.
Ben, hayır ben.
Berkay gördüm patladı.
Zümra bana ne? Zümra.
Tamam ilk önce Efe abimi gördüm. Efe abi say.
Videoyu izleyin tamam mı?
Efe abi say.
Siz niye ağlıyorsunuz?
Efe, Zümra videoyu izleyin tamam mı?
Tamam. Efe abi say.
Niye?
Say say. Cari ilk önce seni gördüm dedi.
Evet Efe ben ilk seni gördüm. Zümra ben şu an sikibidi tuvaletim.
Oha lan nasıl oldu ben? <laughs> Ben de olayım, ben de olayım, ben de olayım.
Klozet var mı? Ay şey var.
Nasıl
Bak.
Ben de olayım. Nasıl oluyor lan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, X, Calibur, 1, C, 0,
Ya bakma.
Son 10 saniye. Bakmıyorum oğlum zaten.
Çüş.
Vallahi bakmıyorum.
Nasıl 10 saniye oluyor direkt?
Son 4, 3, 2, 1, 0. Amin.
Ay ben ebeledim, içeriye girdim yanlışlıkla.
İçeriye girmek yasaktı.
Ben yanlışlıkla girdim ama ebeledim.
Tamam neyse.
Ebeledim girdim.
Arkadaşlar.
Tamam.
BERKAY ben ebeleyip girmedim mi?
Ben oynamıyorum sen.
Ebe!
Ya ben oynamıyorum.
Ebeledim ben.
Ben sıkıldım sıkıldım.
Ebeledim.
Başka bir şey oyun ya.
Ya BERKAY bu dondu ya.
Tamam o zaman hadi gelin kapanışı yapak.
Ne?
Gelin.
Arkadaşlar bugünkü videomuz buydu. İnşallah bitirir.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
İnşallah hepimiz.
Arkadaşlar.
İnşallah diğer videoda hepimiz ölürüz tabii.
Tövbe. Efe susar mısın öyle konuşma. Evet arkadaşlar bir
Konuşmayı öğrenmeyin.
<laughs> videomun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar ben konuşmayı unuttum.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber iyi bir gün geçirdik. Şey yaptık. Arkadaşlar eğer bu videoya 10 abone gelirse
Hayır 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 hayır, 10.000 beğeni, 10.000 beğeni.
bilmiyoruz.
50 beğeni gelirse yenisini çekiyoruz.
Evet ama yenisi derken şeyde çekiyoruz. Ağacın üstünde 24 saat.
Oha lan ne?
Yani ağaçtan inmeyeceksiniz. Neyse arkadaşlar.
Dur acaba çıkacağız bir deneyim bakayım.
Ağaca çıkacaksınız, çıkmalısınız.
Çıkıyor. Şu ananas yere çıksak olur mu?
Alo?
Kızım telefonunuzu telefoncudan alın, tamam mı?
Tamam.
Neyse.
Telefonum geliyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Beni dinle beni.
Videoya 60 beğeni, hatta 50 beğeni olsun. Bir de ilk 3 yorum, bir de ne olsun? 2 abone gel, hatta 3 abone gelirse bu videonun yenisini çekiyoruz ya da Minecraft oynayacağız. Yorumlara yazın.
Roblox'ta oynayabiliriz arkadaşlar. Yeter ki siz deyin, isteyin.
Bu arada arkadaşlar eğer 50, hatta bu videoya 50 abone gelirse size Roblox yüklemeyi öğreteceğim.
Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. 1,
Efe Baba Roblox yüklemeyi biliyor.
1, 2, 3. Görüşürüz.
Ve